Depremde Adıyaman'ımız depremden en fazla etkilenen illerin başında geliyordu. 6 Şubat depreminde 16 tane okulumuz deprem anında yıkılmış, 7 tanesi de hemen akabinde yıkılarak enkazları kaldırılmıştı. Ağır hasarlı olan 56 tane okulumuzda ise hızlı bir şekilde tahkikat çalışmaları başlanmış. Bu tahkikat çalışmalarının yapılmasıyla güçlendirme ve yıkım kararları gelen okullarımız olmuştu. Devletimiz deprem bölgesindeki okulların yeniden inşası için net bir tavır göstermiş ve hızlı bir şekilde ihale süreçleri yapıldı. Şu anda deprem sonrasında ihalesi yapılıp eğitim öğretimi açtığımız 28 okulumuz, 262 dersliğimiz bulunmakta. Eylül ayı sonuna kadar ise 29 okulumuz ve 217 dersliğe ulaşımının da tamamlanmasını bekliyoruz. 60 tane eğitim yatırımımızın da şu anda inşaatı devam etmekte. Gelecek sene bu zamanlarda inşallah Adıyaman ilimizde eğitim öğretimde normal eğitime geçmiş bir noktaya geleceğiz. Bu rakam bizim deprem öncesindeki derslik sayımızdan %10 fazlası. İnşallah bu hafta içerisinde 22.614 öğrencimiz uyum eğitimiyle okullarımızla buluştu. Çocuklarımız derslikleri şenlendirdi. Pazartesi günü itibariyle de 161.362 öğrencimiz, 11.000 öğretmenimizle beraber eğitim öğretime başlayacağız. Pazartesi günü kitapları masaların üzerinde olacak şekilde 161.362 öğrencimizi bekliyor olacağız.